Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün şehrin kimliğini yeniden inşa etmek ve Düzcelilik kavramını ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtmak amacıyla ilk olarak iki bin yirmi iki yılında ilan ettiği Dünya Düzce Günleri dördüncü yılında da coşkuyla kutlanıyor. Her yıl Ağustos ayının birinci gününde kutlanan Dünya Düzce Günleri'nin açılış organizasyonu Düzce Fatihi Konuralp Gazi'nin türbesi önünde geniş katılımla gerçekleştirildi. Programda açılış konuşmalarının ardından dua edildi. Davetlilere meşhur coğrafi işaretli Konuralp pilavı ikram edildi.
Düzce Günleri açılış programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Dünya Düzce Günleri'nin dördüncüsünü hep beraber inşallah idrak etmeye hazırlanıyoruz. Ben Sayın Bakanımızı bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Böyle mümbit bir coğrafyada farklı diyarlardan, farklı şehirlerden gelmiş insanlar ifade edildiği gibi insanın memleketi neresi? Doğduğu yer mi? Doyduğu yer mi? Doyduğumuz yer artık Düzce. Ortak kimliğimiz Düzcelilik olmak durumunda.
Dünya Düzce Günleri şehir kimliğimizin oluşması, inşası, pekişmesi için bizim düşündüğümüz bir faaliyettir. Bu sene belki biraz zayıf kalacak. Bu sene biraz belki çok etkin olmayacak ama önümüzdeki yıllarda mesela bir sempozyum düzenleyeceğiz, bir panel düzenleyeceğiz. Çok sayıda etkinlik yapacağız üç günde. Dünya Düzce Günleri belki biraz sürmeyecek ama üç gün, sekiz gün neyse sürecek. Gelecek yıl biraz daha bu faaliyetleri zenginleştireceğiz. Peki açılışı niye burada yapıyoruz da Anıt Park'ta yapmıyoruz? Değerli arkadaşlar, arkamızdaki türbe Konuralp Gazi Türbesi. Konuralp Gazi bizim hepimizin ortak atası. Bu toprakları fetheden, bize bağışlayan, biz torunlarına bırakan bizim atamız. Dünya Düzce Günlerini kimliğimizin, aidiyetimizin e, başlangıç noktası olan Konuralp Gazi'nin türbesi önünde başlatıyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve la udvane illa ala zalimin.